İflah olmaz bir öfkenin tuzağına düştüm. Kaç zamandır üzerimde bir sessizlik var. Yokuşa doğru sürüyorum hep atlarımı. Sarhoş bir kelebekten farksızım bu aralar. Işığa düştüm. Aslında korktuğum şeydi bu, sana nehirlerce akmak. Halbuki kaç papatyayı ziyan etmişliğimi bilirim sevdiğinden emin olmak için. Şimdi bu neyin nesi? İnsanın kendine toz konduramaması ne acayip bir şeymiş. İlâ nihaye bir hüzün hırkası giymek pahasına hem de. Yapıştıramıyorsun da sonra her köşesinden çaresizlik sızan ruhunun çatlaklarını. Bir hatırayı saklamak da kabul görmüyor üstelik. Yaşadım bitti diyemiyorsun öyle kolay. Bu yalana yüreğini inandırmak imkansız en başta. İçi kalbi kırıklarla dolu sayfalardan ibaret bir ömür defterine sahip olmaksa yeterince üzücü. Bütün o güzel günleri birkaç dal sigaraya satıp bir kül tablasına basmak da öyle. Bir şarkı olsaydı keşke bütün bu yaşananlar ya da kötü bir şiir. Unuturdum yeminle. Ama işte değil. Aşkı yaratana hürmetsizlik olacağını bilmesem, aşkın yalan olduğuna, bir aldanış olduğuna inanırdım. Neyse Tanrım, neyse, neyse Tanrım, neyse.